Bu bölümde tanıtacağım son kitap, daha doğrusu sizlerle buluşturacağım son kitap, Cumhuriyet Kültürü Neden Önemlidir? A D D Kültür e, Kurulu yayınlarının, A D D yayınlarının daha doğrusu yüz üçüncü kitabı. E, Cumhuriyet Kültürü Neden Önemlidir? Demek ki buna gelinceye kadar yüz iki kitap daha yayınlamış A D D. Onların bir de dergisi var. Yine birazdan söz edeceğim dergiden. Onunla birlikte gelmiş bu e, broşür gibi olan bu kitap. E, bugünlerde hele Cumhuriyet kültürünün önemine ilişkin çok şey bilmeye, Cumhuriyet kültürünün varlığını anlamaya, değerini bilmeye ne çok ama ne çok ama ne çok ihtiyacımız var, değil mi? Onun için ne yapıyoruz? A D D, Atatürkçü Düşünce Derneği yayınlarına ulaşıyoruz ve bu kitabı ediniyoruz ve okuyoruz ve bundan önceki yapıtlara da ulaşıyoruz elbette. Diğer bir dergim Atatürkçü Düşünce. Parolamız tektir ve değişmez. Ya istiklal ya ölüm, tam da o günlerdeyiz. Tam da o günlerin dergisi e, Hüsnü Bozkurt'u bileceksiniz. Çok mücadeleci insanlarımızdan biri, eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliydi. Şimdi de A D D'nin genel başkanı. Onun sahipliğinde ve Tevfik Kızgınkaya'nın e, genel yayın yönetiminde çıkan bir dergi, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin yayın organı gibi e, mutlaka izlenmesi gereken dergilerden biri diyorum. Hele bugünlerde Cumhuriyet böylesine zor bir zamandan geçiyorken.